Herkese merhaba arkadaşlar. Nighthaven laboratuvarı geldi. Savunma tarafındayız. Karakterleri anlatarak oynayacağım. Bakalım nasıl oynayacağız. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Her geçen gün sayımız artıyor. Discord'umuza gelebilirsiniz isterseniz. Geldikten sonra üye rolü almanız lazım. Odaların hepsini görmeniz için. Unutmayın lütfen. Bakalım ne alalım burada. Ali Bey, başlayalım Ali Bey ile. Geç mi giriyoruz gene? Evet, iletişim sorunu devam ediyor. Burayı kapatacağım.
OpFor has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Alibi'nin özel yeteneği kendi klonunu oluşturuyor. Oluşturduğu klonu ateş edenler mesela böyle geldi adam. Bunu şey sanacak. Ben sanarsa ateş ederse pingleniyor. Kırmızı işaretlerle nerede olduğu gösteriliyor.
5 seconds and counting. OpFor has located a bomb. Get ready to engage.
Yani şuraya atalım. Buradalar galiba. Evet, burada. Ayrı bir video çekmemi isterseniz öyle çekerim. Zaman işareti de koyarım. Mesela Alibi ikinci dakikada hangileri oluyor diye. Ah, vuramadım. Mesela ikinci dakikada Alibi şunları yapıyor diye özel bir haritada anlatırım. Mesela karşıda Nomad var, Nomad'inkini. Yani tek tek anlatırım. 2-3 part halinde büyük ihtimal anlatırız. 10 dakikalık videolara böleriz. Günlük ikinci video olarak atabilirim. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Öyle yapabilirim. Ya da oyun içinde anlatırsam kaybettiğim oyunlar olur. Burada içeri girdi. Ona göre hallederiz. Evet. Solunda canım. Oy.
One friendly remaining.
GG ya ilk el. Çok salakça oynuyorlar. Tabancaya geçer misin artık? Hah. Kendi tabancanı. Doktorunu. Hah. Geç geç geç, tabancaya geç. Oy. Arkada patladı. GG'ye. Ama doktor olması iyi bir şey. Kendine injurladı.
Down to 15 seconds. Last operator.
Ah, yatsa yere orada.
Mission failed.
Heyecandan galiba yatamadı. Evet, ne yapmamı istersiniz? Öyle bir video çekebilirim. 10 dakikalık mesela, 10 dakikada savunandan mesela 5 tanesini anlatırım. Nasıl yani o yeteneklerin nasıl çalıştığını, ne yaptığını, nasıl olduğunu anlatabilirim. Ondan sonra diğer videoda 5, diğer videoda 5 falan şeklinde. Sonra saldırana geçeriz. Ya da bir 5 savunandan, bir 5 saldırandan atabilirim videoyu birinci part, ikinci part diye. Yazarız bir de sonuna.
Protect the bombs.
Ve 5 savunan, yani savunan part 1, savunan part 2 diye. Buraya atmayacağız, yanlış atıyoruz. Savunanı çekerim. Part 1 diye paylaşırım.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Bunlar ne ara buluyor ya? Yapacak bir şey yok. Burayı kapatır mısınız artık ya?
10 seconds remaining. 5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Bunu almam lazım.
Tam da ses var. Şu tarafta ses var. Güzel. 30 saniye o arena gate'in açılmasına. Açılırsa vuracağım. Çok iyi. Böyle vurarak açabiliyoruz. Gördüm galiba.
Op 4 last stop standing.
Son kişinin kim olduğunu bilmiyoruz. Buradan kessek yeter ya. Fazla göstermeyeceğim kendimi. Helal.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Birbirlerini vurmuşlar. Ne güzel ya. Başka video fikirleriniz varsa. <laughs> Çünkü ben bu oyunu öğrenmeye başlayalı ilk videoyu attığımdan bir hafta önce öğrenmeye başladım. Aldım ve ilk defa oynadım. Bu adam Diamond'mış. En azından bizi taşır. Bir şey yapmasak bile. Umarım. Çünkü Beci galiba arkadaki charm Diamond olduğunu söylüyor da. Biz de oynayacağız. Solo bir şekilde Ranked oynayabilirim. Oyunun sesi çok fazla olduğundan kendimi duymadığım için sessiz mi konuşuyorum?
Protect the bomb.
Sesli mi konuşuyorum bilmiyorum da. Sesler falan patlıyorsa söyleyin. Filtre ekleyebilirim. Hele şeye. Mikrofona. Kafeteryadaymış.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Vurduk.
10 seconds. 5 seconds left.
Şurayı patlatırlar diye düşünüyorum. Ondan açacağım.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Buradan da aşağı atlarlarsa diye.
Bura korunaklı. Fuse alsalar bile buradan bir şey atamıyorlar. Şurada şöyle durup kameraya bakabilirim. Şuradan girdi. Bizim smoke'umuz ne yapıyor?
Friendly last operator standing.
Ne oldu ya?
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Peki. Çok fazla odaklandık herhalde. Bir de ölenler kameraya falan bakmadığı için salak saçma böyle öldük. Ace alalım. Duvar açarız. Diamond adam bende kötü oynamaz. Nasıl oynar ya? Hele boss mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir söyleyin ya. Göremiyoruz da gizlemiş. KDA'sını falan. R6 Tracker gibi uygulamalar var. KDA'larını görebiliyorsunuz ama tavsiye etmiyorum. Moralinizi bozar. Boş yere uğraşmayın öyle şeylerle. Yukarı kattalar.
Drone has located a bomb. 10 seconds. 5 seconds to insertion.
Ay aptal. Caveira mı var? Bana mı öyle geldi? Yoksa alttan çünkü vuruldum da.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Burada kamera var da kamerayı kırmadılar. Neredeydi ya bu kamera? Oy, burayı açmışlar.
Caveira öldü galiba benim Claymore'a. Bizimkiler ne yapıyor hala anlamış değilim. Uf. Ne yapıyor bu? IQ ne yapıyorsun? Oo, bayağı oynamayı biliyor, bilmiyor. Ardu'nun onu hiçbir şekilde kırılmıyor. Uğraşmayın boşuna. Ne yapıyor la? Keşke açaydım da öyle gireydim. Solda, solda, solda canım. IQ'm solda. Bak bak. IQ yüzünden oyun kaybediyoruz ya. Sıfır oyun bilgisi, büyük ihtimal yeni başlamış. Ama niye bu kadar bilmiyorsan niye IQ alıyorsun?
4 last stop standing. We have been
<laughs> Şans eseri ikisi de aynı yerdeydi. Vursaydık komedi olurdu ya. Bu kadar salak olunmaz ama. Harbi diyorum, bu kadar salak olunmaz. Bilmiyorsan alma. Bu videoyu atar mıyım bilmiyorum da baştaki konuşmayı tekrar yapmaya üşeniyorum. Bizim Blitz de şu çağırma çıkarsın artık. Çöpün teki çünkü.
Need to use your drone to locate a bomb.
Tabii yerde gördük.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. Be advised your drone has located a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location.
Vurduysa vurdu. Vurmuş evet. En azından bizim salaklar yerlerini gösterdim ki. Gidip oynayalım ya. Niye bana verip duruyor bu diffuser'ı? Benden başka adam mı yok?
Location has been compromised. One op 4 remaining. The defuser is no longer in your possession.
Nasıl düştü? Nereden vurdu beni? Göremedim bile.
Friendly mission successful.
Vay be, oradan gözüküyor muymuşuz? <laughs> Adam ne güzel kesmiş ya. Farklı bir harita geldiği için atmak istiyorum da kaç eldir oynuyorum, hep aynı harita geliyor. Ne alalım? Yine alalım ya, silah çok güçlü. Bunu da umarım alırız. Yine IQ almış bu adam.
We need to locate a bomb.
Yine aynı yerde değil. Buranın alt katı var mıydı ya? Yoktu galiba. Var mıydı? Yukarı çıkın yukarı. AQ var diye biraz da şey yapıyorum. Boşladım. Mute da varmış.
Insertion in 10 seconds. 5 seconds.
Mute varsa bu. Kat 1 yük alanında.
Locate and defuse a bomb. You have dropped the defuser.
Orası nereymiş ya?
The defuser is now secured.
Hı. Birisi verdiler en azından.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered.
Gene mi bana geldi?
You must recover the defuser. You located a bomb.
Caveira var gene ya. Ha, ölmüş. Çok güzel.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Thunderbird alırsanız da özel yeteneği can veriyor size. Yere düşmüşken, injurelanmışken kalkmanızı sağlıyor yanına gittiğinizde. Ve karşı takımın da canını doldurabiliyor. Gördüğünüz gibi daha yine canımı doldurdu. Ve karşı takımı da kaldırabiliyor eğer sizin yeteneğiniz yanında düştüyse. Savunmayız. Abo. Savunmada kötüyüz ama biz.
Hadi bunu alalım. Alalım mı? Ama olmaz ki. Bol kill alalım. En azından <laughs> Diamond oynamaya başladı da.
Secure the area. Protected.
Bunlar gizli yerlere saklayın mesela şöyle yerlere. Bunun yeteneğini.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
O fark edilir de. Olsun.
10 seconds to insertion.
Şurada şöyle atalım.
5 seconds left.
Bunun neresine atalım bunu?
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Şöyle atalım da bir an önce çıkalım buradan. Şurayı koruyun şurayı. Helal. Deimos öldü. Soldan drone yapıyorlardı. Bizimkiler drone aldı. Yatıp bekleyeceğim ya. Zaman oynayalım. Ölmeyelim. Zamanı oynadığımız için de şey olacak. Bunlar heyecanlanacak karşı takım. Kazanırız diye düşünüyorum. Üçüncü göz yetenekte böyle görmenizi sağlıyor. Drone atmış oluyorsunuz. Gizli yerlere atmaya özen gösterin.
Op 4, last stop standing.
Belki. Sonuncu da orada. Bitti.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Kazandık. Çünkü süre oynarsak bu kazanacağımız belli. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Dediğim gibi video çekebilirim her videoda. 5 karakter, 5 karakter özel yeteneklerini özel haritada gösterebilirim. Çünkü oyunda gösteremem. En azından o kadar iyi oynamıyorum. Siz nasıl isterseniz öyle gösterin. Teşekkür ederim izlediğiniz için.